Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yapmaktan en keyif aldığınız operasyon hangisidir? Sebebiyle açıklar mısınız bizlere?
Tabii ki labioplasti, yani iç dudak estetiği, iç dudaktaki istenmeyen fazla dokuların, sarkmış dokuların, rengi koyulaşmış dokuların çıkartılması, uzaklaştırılması, usulüne uygun kapatılması. Neden en çok sevdiğim cerrahi bu? Yaklaşık olarak kırk beş dakika, bir saat sürüyor ve etkisi hani hemen görülüyor demek istemiyorum ama istenilmeyen doku uzaklaştığı için hasta ameliyat sonrası baktığı zaman aynaya o istemediği dokular uzaklaştığı için yüzündeki o gülümsemeyi görünce ben de mutlu oluyorum. Tabii ki iyileşme süreci ayları buluyor ama o ilk efekt benim için önemli.
Hocam peki genital estetik için olmazsa olmazınız nedir?
Tüm estetik branşlarda olduğu gibi genital estetikte de beklenti çok önemli. Hasta beklentisini iyi analiz etmek gerekiyor. Beklentiyi çok çok yüksekte tutmamak, daha doğrusu gerçekçi beklentilerle gelmek gerekiyor. İşte bu yüzden doktor tanısı ve muayenesi çok önemli. Sonuçta bir doku işlem yapabiliyorsunuz. Yaptığınız dokunun maksimum uzaması, kısalması, açısı, her şeyi dokuya, tipe, yaşa göre değişiyor. O yüzden mantıklı bir beklentiyle geliniyorsa, eğer herhangi bir kontraindikasyon yoksa ameliyatı yapmakla ilgili, yani ortak konuşulabiliyorsa, ameliyat öncesi görüşülebiliyorsa, detaylı muayene yapabiliyorsanız, ki bu yapmamız gereken bir şey, ki bu zaten bunu yapıyoruz. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman genital estetikte başarı sonuçları artıyor.
Hocam peki sizlere bir sorum daha olacak. Genital estetikte en uzun süren operasyonumuz hangisidir?
Genital estetik vakaları ortalama bir saat iki saat arasında değişir. Labioplastiler bir saatte biter. Vajinoplasti de eklerseniz iki saati bulur ama bazen mega klitoris dediğimiz klitorisin çok büyük olduğu, neredeyse bir penis görünümünde, yani penis başı görünümünde olduğu bazı vakalar var. Rekonstrüksiyon düzeltmelerin yapıldığı, işte glans klitorisin geriye çekildiği, fazla dokuların uzaklaştırıldığı, anatominin korunmaya çalışıldığı bazı vakalar var. Özellikle yeni doğan kız çocuklarında hormonal bazı bazı sorunlardan kaynaklanan işte klitorisin penis gibi penisvari görünmesi. Bunun ameliyatları evet birazcık zaman alabiliyor, uzayabiliyor. En uzun süren ameliyat e, klitoral cerrahiler diyebiliriz.
Hocam peki sizlere bugüne kadar en ilginç soru olarak ne soruldu?
Genital estetikle ilgili soruyorsan aslında ilginç bir soru yok. Hastanın çünkü bilmediği şeyler var, merak ettiği şeyler var. Ben bu konuya şöyle yaklaşıyorum. Soru sorarken çekinmemek gerekiyor. Sonuçta karşı taraftaki hasta bir doktor ya da sağlık profesyoneli değil ki işin profesyoneliyle ilgili soru sorsun. Bazen şu olabiliyor. Ya bir soru soracağım ama çok saçma. Hayır, saçma falan değil. Her soru bizim için anlamlıdır, değerlidir. Çünkü bu yolda beraber yürümemiz gerekiyor. Hastanın gelmesi, tüm şikayetlerini dile getirmesi, hiçbir şey saklamaması gerekiyor ki yaptığımız işlem ya da ameliyatlarda başarıya ulaşabilelim. O yüzden benim için ilginç, saçma ya da gereksiz bir soru yoktur. Soru sorudur. Cevaplayabiliyorsak hepsini cevaplarız.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.